Tüy yok.
Allah zarar vermesin, hayırlı kazanç versin. Biz alsak almazsak sorun değil.
Fiyatlar nasıl ustam?
Valla koyuna göre değişiyor.
Kilolar nasıl?
Kilo 13.
Nasıl bu yıl pazarda koyun çok mu?
Valla çok.
Nereden geldiniz?
Muş'tan.
Fiyatlar normal. Eski geçen yıla aynı oluyor. Durumlar.
Koyun nasıl? Fazla mı? Var mı?
Koyunlarımız var elinde, koçlarımız var. İyi fiyata 1300-1350 ile satıyoruz.
Kilosu ne kadardan gidiyor?
Kilosu 12 liradan verdim ben.
Ne yaptın Mustafa, aldın mı inşallah? Yok, daha almadım vallahi. Nasıl fiyatlar gidiyor? Bunlar güzelmiş işte. Röportaj. Kurbanlık fiyatları biraz yüksek gibi geldi. Ama bunlar ufak tabii, bunlar olabilir. 1200'lükler var, 1100'lükler var. İnsan vatandaşın hesabına göre var ya.
1300. Ama 120 kilo geliyor bu koç.
Herkes önemli olan niyet, niyet, niyet.
Bu koçlar 120 kilo.
Kesmek istedikten sonra kesersin arkadaş.
Koçlarımız 120 kilo abi.
Değil mi?
120 kilo. Tartarım ben, tartabilirsen.
Evet. Güzel, koçlar güzel.
120 kilo abi bak.
Ne kadar en fazla kilolu? Şu anda 100.
120 kilo, 130 kilo geliyor tartıda. 110 kilo, 115 kilo olanlarım da var. Bunlar da 1300-1350 ile satıyoruz. 10,5'a gelir kiloda aslında. Aslında tartsak daha karlıyız. Ama tartı olmadığı için öyle gidiyor.
Sen ne tam aldın hacı abi çarşıyı? Fiyatları iyi abi.
Ne kadar kilosu? Kaçtan gidiyor?
Abi kilosu 14'ten başlıyor, 850'den 1,5'a kadar gelen mal var.
Nereden geldi keçiler?
Akçay abi, yayla malı bunlar.
İyi röportaj yap lan.